Püf nokta altmış altı. Sözde özne ya da örtülü özne sorulursa ne yapılmalı? Arkadaşlar sözde özne ve örtülü özne edilgen çatılı cümlelerde olan bir durumdur. Bu yüzden yüklemde kesinlikle L N çatı eklerinden birinin olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım örneklerimize. Sokaklar temizlendi. Kendi kendine mi temizlendi? Hayır, başkası tarafından temizlendi. Burada sokaklar sözde öznemizdir. Ki len çatı ekimiz burada kullanılmıştır. Sokaklar belediye tarafından temizlendi. Temizlendi yüklem. Temizlenen ne? Sokaklar. Sokaklar kendi kendine mi temizlenmiş? Hayır, belediye tarafından temizlenmiş. Burası sözde öznemiz. Belediye sokakları temizledi demiyor arkadaşlar. Belediye tarafından diyor. Evet, temizleyenin belediye olduğunu biliyoruz ama bunu bize örtülü olarak vermiş. Burası örtülü öznemizdir. Burada sözde öznemiz var. Burada da örtülü öznemiz var. Peki bize burada cümlenin ögeleri sorarsa ne yapacağız? Arkadaşlar temizlendi yüklem diyeceğiz. Sokaklar özne diyeceğiz. Kim tarafından temizlendi? Belediye tarafından, buna da zarf tümleci diyeceğiz. Yani sözde özne öznedir. Örtülü özne her zaman zarf tümlecidir. Burası da zaten yüklemimizdir. Ki yüklemde çatı ekini de görüyoruz.